Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet arkadaşlar, namaz duaları Subhaneke'den başlayacağız inşallah. Subhaneke nasıl okunur ona bakacağız. Tekbirle başlayalım. Tekbir getirerek Allahu Ekber dedikten sonra okuyalım hemen. Okuyorum. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Tabi böyle yavaş okuyoruz. Namazda hızlı okuyacağız. Fakat nasıl okuduğumuzu öğrenelim. İlk önce galgale bakın. Subhaneke normalde <clears throat> şöyle öğreniliyor. Allahümme subhaneke Allahümme. Ayırmayacağız. Buradan bağlayacağız hemen. K'yi buradaki lama şeddeleyeceğiz. Okuyorum bir daha. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarekesmük ve tebarekesmük ve teala ceddük ve celle senâuk ve la ilahe gayruk dedik, bitirdik. Peki manası ne dedik? Namazımıza başlarken Subhaneke ile başladık. Namazımızın sünnetlerinden Subhaneke okumak sünnettir. Dedik ki Allah'ım sen her türlü noksanlıklardan pak ve uzaksın. Sende hiçbir noksanlık yok Allah'ım dedik. Seni bütün noksanlıklardan tenzih ederiz dedik. Sonra seni daima böyle anar ve sana hamd ederim diyorsun. Evet. Senin adın pek mübarektir, senin şanın yücedir. Seni övmek yücedir ve senden başka ilah yoktur. Bu ve celle senâük, bu cenaze namazlarında okuyoruz biliyorsunuz. Evet. Bundan sonra da ettehiyyatü geliyor. Onu da öğrenelim. Evet, yine tekbir getirerek başlıyoruz. Allahu Ekber. Okuyalım. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Böyle durduk. Burada dikkat edeceğimiz bakın. Ettehhi, bu harfe dikkat. Ettehiyyatü lillahi, lillahi ve salavatu ve tayyibat. Şeddelerde tutuyoruz. Ve tayyibat.
Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Şurayı bir daha okuyorum. İbadillahis salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Evet, ettehiyyatü bu şekilde. Manası da şu: her türlü hürmet, selam, yüceltmeler ve temiz ameller Allah'a mahsustur. Ey peygamber, ya eyyühen nebiyyü, ey peygamber, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi senin üzerine olsun. Selam bizlere ve Allah'ın salih kullarına, onun Allahu Teala'nın salih kullarının üzerine olsun diyoruz ve şehadet ediyoruz. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir diyoruz. O tahiyyatta oturunca okuduğumuz duamız. Allah'ım kabul eylesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.